мырзамен тақшылығынан байланысты екеулері біргіп, бізді осында шақырды біз өткен жылы жақсы отырыс болды үлкен тақырып көтерілі батыр. о бірдеден сіздерге мыңда рахмет айтқым келіп атыр солай болып қалды тарих біздің ә... қазақстандаорталық азияда біз екі жүз жыл орыс патшасында болды қасында болдық son 80 yıl, Rahman Bey şunları söyledi. Biz 250 yıldır Rus çarlığıyla birgeme yaşadık. 70 yıl Sovyetler Birliği komünizmin altında yaşadık. Son 30 yıldır bağımsızlığımızı elde ettik ve bununla ilgili kendi tarihimizle ilgili çalışmalar yapıyoruz. Sözün başında da Ali Bey e, duygular iletti ve bu toplantı için e, teşekkürlerini sunuyor. Durmasın sizlere bizim ataktı kayıt Türk tarihimiz ziyaret edip kırskın gezdi Türkiye'nin bireyimiz de kendisi çıkan gezdi açık bir Evet 1920'li yıllarda Türk tarihi ile ilgili yapılan çalışmalar, Sovyetler Birliği yapılan çalışmalarda Türk adını atıp yaptı. Yani gelişmeye başladı. Sovyetler Birliği ile Türk tarihine Evet, 1920'li yıllarda Sovyetler Birliği'nin e, e, zamanında e, Türk tarihi çalışmaları ile ilgili yapan kişiler ortadan kaldırıldı. Tarkınçı'da, yerli Yerimşi, Altıçı'da, Bekmahantı'nın tarihçi buna da eksik ettikten sonra da tarihinde. O sot alıp etti. Evet. Evet Bek, evet. Bek Muhammed of adlı tarihçi. Bek Muhammed. Bek Muhammed. Yani Bek Muhammed, Bek Muhammed adlı tarihçi. Türk tarihi ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı böyle bir cezaya maruz kaldı. Bana tarihte maskadan bir kez takırtlar da. Ben sırtta batırdı. Olmayıp da. Tarihi çok Evet. Kendisinin bu tür yaptığı çalışmalarda Moskova'dan gelen emirlerle böyle çalışmalar yapmaması konusunda uyarıldı. Sonuçta derken asırlar boyu. tarihte İran İran fayda Yani Türk tarihi yerine Sovyetler zamanında İran ve Indo-Aryan teorisi ön plana çıkarılmaya çalışıldı. өзбекстан түрікменстан қазақстан шыққан елдердің барлығы ираннан келді деген нео пікір болды бүгүнкү өзбекстан түркменистан казакстан гвартиясынын инсандарынын эскиден ираннан көчденер тарабынан уюштурулду тези на сүрлдү соета заманында осыған байланысты москвада басқа орталықтарда тарихты зерттеу үшін индертеу керек сендерге тарихты бұл тақырып сендер жоқ дегендей болды Evet, Orta Asya tarihi gündeme geldiğinde bunu İran merkezli araştırmak gerektiğini söylediler ve Orta Asya tarihini Türklerle bağlantılandırmaya çalışan kişilere de engellemeler, yasaklar koydular. Ben Osman son son 9 yılda busa tahripte zerre pek yaptım. Evet, bundan dolayı Rahman Bey son 9 yıldır bu konu üzerinde özellikle araştırmalar, incelemeler yapmakta. Son yılları çok materyal taraması yaptırdı. Çok Dolayısıyla evet, dolayısıyla bu konu hakkında birçok materyal, birçok malzeme bulunmaktadır üzerinde çalışılması gereken. Arkeologlar, son gözde genetikler, hangi genetikler. Evet, arkeologlar özellikle son zamanlarda genetik uzmanlarına büyük görevler düşmekte. Son gözde bu tan kalasın, Evet, dolayısıyla son zamanlarda bizi şaşırtan sonuçlara ulaşıyoruz. Sonuçta geten, bana birinci arkeologlar 2 yılda daha tarihli mümkünler genelde bozunda kır geldi. Eş vaxta İran'ın paypaları Kalaştan'da ziyerini kendine Evet, arkeologların yaptığı çalışmalar sonucunda İran'la bağlantılı kabilelerin ortasıya, yani kuzeye çıkmadığı, ulaşmadığı ortaya çıkarılıyor. Buna atakta bizim Türk halkının alımı Abarakhan Geroni, Evet, Biruni bizim tanıdığımız. Matematik, astronom, olay kanıken. da adı yok. Fars'ı mı? Bizler Sadiyan'ı, Halen'in yerindeki Baskol kızları. Evet, Biruni'den yola çıkarak hocamız Rahman Bey şunu söylemek istiyor. Biruni'nin kendisi, evet. biz İranlı değiliz. Biz Sadiyan'a, bu Harezm dediğimiz bölgelerde yaşayan insanlarız. Onların İranlı bir alakası var. Yani şöyle bir gelenek var. Mesela Bironi'dir, i̇bn Sina'dır, başka ünlü insanlardır. Hep bunlar bir İran kültürüyle bağlantılandırma çabası var. İnternet ortamının özelliği Kazı tarihçiler delildi bu adam, tarihçilerdi. Tarihçilerin gelgen tayfalar oralacaktan gelgen Evet, tarihçilerin, tarihçilerin ortaya koyduğu delillerden yola çıkarak Bugün Harizm, yani bu Amuderiya ve Sirideriya arasındaki topraklardaki kültürün e, Ural, Volga tarafından geldiği, o da Bugün olmuştur. Olan 1450'ler arasında 1450'ler diyoruz. Yazdıtır. Yeroni, o Pers halkının dokulu bir Evet, yani bugünkü bilgilere bakacak olursanız, Yeroni, İran halkının, Pers halkının bir temsilcisi olarak sunulmaktadır. Yerzde Yeroni Türk halkının yapıyor. Evet, aslında Yeroni kendisi Türk halkının bir. Daha evet, gelirleri var. Genetiklerden, tarihçilerden, Osmanlı boyunca, Osmanlı koşullarında dargiler var. 20, 20 kalp evet, yani bilim adamlarının ortaya çıkardığı deliller sonucunda İroni'nin Türk olduğu gibi i̇bn Sina'nın da mesela Türk dünyasının bir üyesi olduğu delilidir. Ya da de öyle bakıyorum, biz İran tarihini tavsiyemiz, bırak Türk halkın tarihine özünce bay tarihi orada alıyor. Evet, yani burada bizim meselemiz İran tarihini tartışmaktır <laughs> ama Türk tarihini kendi özü merkezi çerçevesinde ortaya çıkarmak ve geliştirmek. Ben bayanlar bu kadar insan tarttı mı? Diğer sorunda özünde şu niye, sorunlu, özümse, niye karar aitkan sorak olsun diye sorak tarafı olan bayan diyorlar mıdır? Evet yani bu bu konu hakkında sorular gelse öncelikle kendi düşüncesini vurgulamak istiyor. Yani mesela İran tarihini tartışmak değil, Türk tarihini incelemek, derinlerine gitmek ve ortaya koymak. Bu bir iki sorak tarafı zat. Kazarında zaratuşta dediğim bir gün hayret ki devam etmeler. Dini hızlı adamı aslında evet. hayatını kestiğin gözde gezdiği böyle İranlı İran'ın adam. İran'ın da çıkan dersi. Evet. Şimdi Rahman Bey'in söylemek istediği özellikle Zerdüş konusunda kendi konuşmasından e, konuşmasına, merkezine oturduğunda özellikle e, günümüzdeki çağdaş bilgilerde İranlı bir din adamı alim e, peygamber olduğu e, düşünülmekte ama bugün Rahman Bey e, Zaratmış'ta, yani Zerdüş'te e, Türk dünyasının bölgesi olduğu ve kuzeyden gelerek İran'a yerleştiği e, düşüncesini savunacak. Avestanız yapıyorsunuz, Avest apasta. Aitkan eten. Yegizge so Avestanın özünün karı göre. Bizde tarif bizde göre. Baskalımız var anız. Zalman fikir evet. bu konuda daha sağlam bilgilere ulaşmak için bu Zerdüştü'nün kendi kitabı olan yani Avesta'yı diğer ismiyle Aparstan'ın kendi sözlerine bakmak gerekiyor. Diğer kaynaklara baktığımızda bunlar efsanelerden öteye yani e, asılsız temelsiz bilgilerden öteye gitmiyor.

Karasanlar şimdi de tavırcılığında cazılana gösterdi. Rankan cazasında yaşta dedi, yaşta, yaşta bana gösterdi. Evet, Rankan yani sanıldığı gibi Azerbaycan'da ya da Afganistan'da bir nefrin ismi değil. Orasında yazılan Avistan'ın kendisinde bu yaşta özellikle e, Ranka hakkında e, bilgi verilmekte Avistan'ın kendi ağzında. Parfiyan, Parfiyan'ın anısında yani yaşta kelimesi Kazakçı'da jastı kelimesiyle bağlantılı. Yani bu yine Türk dünyasının bir kelimesi olmaktan sonuçta. Yaşta, yaşta, jastı. Olay bulsan ne? Toran. Toran. Toran'ın balası yaşta askerdi. Ertesini askerdi. Evet yani atalarına yemek veren anlamına geliyor arkadaşlar. Aspa ve dolayısıyla e, Zerdüşt Turan dünyasının bir Osmanlı geçirken yekken yekken göz dayıtı var da Rant cihaz tutunca yekpisi bir ayı tutunca Rant'a Turan'ı Turan'ın cihazı Rant'a Turan'ın cihazı da rantın, Turan rantın, Turan rantın, Turan Evet Zerdüşt'ün kendi ağzından söylediği ben Ranha kıyısında doğduğum dediği o Ranha nehri, Volga nehri. Dolayısıyla coğrafya haritalarına baktığımızda da bu da Turan'ın ve Türkistan'ın bir parçası olmaktadır. Onun gibi rastala 15 bala, 10.000 koy soyup, 10 bin koy soyup, koy soyup, 100, at, yani atasına yemek veren, atasını besleyen konumunda. Dolayısıyla, Özcan'ın çakasında, sarpa aralığında, Evet, özellikle Volga nehrinde, bugünkü Volga tarafı şehrinde bir e, Ostrov böyle Sarp adası, e, Sarpa, adası var. O da Kazakçada Sarp etü, yani e, insanlara veren, harcayan yolunda e, kendi elindekileri ortaya koyan anlamına gelmektedir. Onu ait olduk adam, taze tarafsızlık bu var. Büyük bir sildi, alt bir de. Onda özden bulmadan, onda asıl gerilmeye gidiyor. Çok özden ait olduk, delil Sonunda Türkiye'nin özelliği var. Bolgar'ın canında Türkiye'nin aral var. Sarpeksi'nin aral var. Sarpeksi'nin aral var. Yakan sözü sonu bu Evet, dolayısıyla yani Avesta'da e, Zerdüşman kendi ifadeleriyle bu Sarp Adası ve Volga Nehri e, Türk dünyasında, Türkistan'ın, Volga, işte Turan'ın batı yakasında bir nehir olarak karşımıza çıkmakta. Onun gibi sözüldü, Avesta'nın ağrı zırcağında, sözüldü etken, kömün topağın ağırlığında, Zaraduş zara, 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 Tuganoğlu'nda Turan tuttu Turan'da, Turan tutar. Altı ayda düştü Turan tutar, benim bildiğim gezdiğim. Evet, yani Zaraduş'tan, Zaraduş'tan doğduğu Sarpi Adası'nda her zaman isketiler, Turan'lar yaşadılar. Ay ben de geldim. Zaraduş da Tuganoğlu'nda Turan'ın yerinde, Turan'ın yerinde. dolayısıyla bugün İran'ın bir peygamberi olarak sunulan Zaraduş'tan, Zaraduş'tan'ın Türk dünyasının Sarp Adası'ndan doğan bir üyesi olduğunu görmekteyiz. Herkesin hatta parışası parış Paruş polmutun kadınlarla diye gezdiğe sasani gezdiğe kayıtlarla cazdı var bir tarihte. Ailesin kayıtlarıyla cazdı özgürlüklerde. Bırak diye gidenler hatta parış yanda çiğnesin hatta dağdan dağlayı. Evet, evet. Babasının adı Parushaspa. Onun Kazakça boruş olması annesinin adı Dalday. İyine, Dalday. Yine, Bu, da böyle Türk dünyasının ve Türkçenin yabancı hissetmediği kelimelerden tayfası tuhan tamadı. Spitama. Spitama İspatama, ispatama ailesi diye arasında geçiyor ama e, sapatamay e, olarak da e, söyleyebiliriz. Kazak'ta tama bir rol var tayfa. Bayağı bir standart. Evet, tama eta, bu jeturu. Hmm. Yani Kazakların e, Kişicüs kişi cüz batısındaki üyelerinin içerisinde tama denilen bir kabile, bir klan var. Spitama e, kelimesinden

Sonda zirtegen apat yan cevapı bu takrıkla apat teorisi apat katılarının kendini salar katil. Evet bu konuya ulaşmak için öncelikle e, felaketlerden yola çıkmak gerekiyor. Yani dünyanın uzaydan gelen meteorit felaketlerini ortaya koymak gerekiyor. Aslında onu yapmış olurum. Sirius B dediğim 12 bin yıl önce Sirius B'ye göre. Transform gezdi, son Jerry gezdi, olası Sibir ve Kazak'tan gerizli tüsyon Evet, patladığında ve dünyaya çarptığında e, özellikle bu Kazakistan'ın kuzeyi ve Sibirya arasındaki bölgelere düştüğü, patladığı, parçalandığı söyleniyor. Sibir Üsküven'den gelen e, meteoritlerin dünyaya çarpmasından. Ondan da tüsyon ot, bir bir 10 akır, bin, akır, akır 10, Aynı bin, 10, 10 bin derece ısıda yeryüzüne düşen bir e, patlama arkadaşlar, 10 bin derece. E, evet, tanrılık Rampı Türk evlerinde, Atay evlerinde, o yüzden cerman ucunda bulunan. Evet, yani tek inancı 20.000 bin yıl önce Türk ellerinde Türk dünyasında ortaya çıktı. O, Osmanlı Bölgesi'nde otta tabunlu derin bulunan otta. Evet, ateşe tapınma ya da ateşe saygı gösterme kültürü o çevrede ortaya çıktı. Ot dediğimiz Kazakçe'de arkadaşlar ateş... Bırak buna yedi, o Evet yani ateşin düştüğü yer hani yok eden, kavuran, ortadan kaldıran anlamında değil. Hani böyle insanın eti pişirmesi gibi hazırlaması yani daha sonraki de hayata insanları hazırlaması anlamında böyle hocamızın söylediği gibi akran mazda yani böyle kükreyen ateş ama yok eden, yakan değil verimli, bereketli hale getiren. Aynı biz hatırlayabiliriz orman yangınlarında yangın vardır ama sonrasında hani filizlenir. O tarz bir yangından bahsediyor hocamız. Sonunda vodka tarmışlar. Tarmışlar. Çal, benedik, alak, musat, skit, çap, erim, da tanmıştır, tanmıştır. Zalpı, nedir, kalırtın, sattı, stif, sak edelim dedi. Sonunda ne ayıp olur, her vermeye er, vodka tanımdan, <laughs> Evet hocamız burada ört ve ot kavramlarını söylüyor. Ört dediğimiz yangın ama insanların yani tuvan dünyasındaki sakaların, iskitlerin saygı gösterdiği kısmı özellikle ot. Yani ateşin kendisi böyle yangın, yok eden, ortadan kaldıran değil. Özellikle Türk dünyasının üyelerinin ateşte saygı anlamında o boyutunu öyle bir anlam çıkarmak istiyor. Osmanlı Balyanist'te Mazda, Akbara Mazda tam olarak adamda tek olarak faydalı oldu. Evet, apura da kavramın ortaya çıkan kavre, böyle bir ortaya çıktı. Yani mazda kelimesi kazıkçı da var, hani mazda fiili. Orada hani böyle eti pişiren, hazırlayan anlamına geliyor. Basra'nın bayrağınıza zarartı uçturan, gezdiği yer olan Ceres. Ceres'e, değil yeah. yeah. Evet, devam. şimdi tamam. bu öğretmenim deyin ki, bir sıra dolu, yediğinizde Karasan, bir şamangarın kaydolur da. бірақ арасында қарасаңыздар бір ақылшылар болу керек ақылды адамдар абайыр байыр байырақын байыры байыраын бұл неліктен жиырма қалған бұл қалай болды деп кезде ішінде абетада ақына байри дейміз байыргы акын қазақшасы kişi olarak tarif edilen kişi bu dünyaya çarpan e, yangın e, ateşten dolayı 20 soru e, geliştirmiş ve bu sorulara cevap aramış çok akıllı bir e, bilgili kişidir. Evet yani özellikle zerdüşlük e, dininin ortaya çıkmasında önceki e, bu Akuna Bayri dediğimiz kişinin ortaya koyduğu sorulara cevap bulma sürecinde e, Zerdüşt'ün kendisinin bu 20 soruya e, e, ilgili süreci sebep olmuştur. Evet, dolayısıyla, evet, yani dediğimiz gibi Zerdüşt Türk dünyasının bir üyesi ise dolayısıyla onun ortaya koyduğu din Zerdüşt'lükte tengricilik Tenkri, inancından ortaya çıkmış bir düşünce yapısı olarak karşımızda durmaktadır. O vakit bu takip bir şun karamayın. O bizim tayfalarımızda, yerlerimizde onda olmadan okuyordu. Evet, yani çoğu kişiler olayın bu gününü ihmal etmekte, bakmamakta Zandıştık ve Zerdüşlük Turan, Türk dünyası arasında bir bağlantı bu nedenle kurulamamaktadır. Az daha kurulmamızda az Kutay'da çıktı bu Evet, Zergüştlük dininde Ahura Mazda bildiğiniz ya da bildiğimiz adıyla Hürmüz, eee Tanrı'nın kendisi. Sorgözde, koygamda, boyboğan ekeldi. Kabinin başlar. Evet, Kabi dediğimiz bu eee hani lider kişi. Kabi. Harapanz, Harapanus, da. Kazakçada Karapayın kelimesi var, sıradan anlamına geliyor arkadaşlar Hani böyle evet. e, ve o sıradan insanlar olarak Karapa, Karapa, e, mutluluk, Karapay, Zervuş'ta bir din sınıfı ama Karapayın kelimesi Kazakçada sıradan halk anlamına geliyor. Onda Karapay'lılar şimdi Zervuş'ta karşı çıkanlar. Evet yani bu sıradan halktan e, daha doğrusu düşünmemeyi tercih eden inananları Zerdüş'te zamanında karşı çıkmışlar. Yıl durup Evet, 12 yıl Zerdüşt birçok e, faaliyetine rağmen karapa, karapan dediğimiz din adamlarından hiçbirisini kendisine inandıramadı. Sonuçta arasanızda kaliller de var, patçalar, sonuçta e, var. Ben de soyuz, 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 Evet, evet kabileler dediğimiz liderler, afrasyak olarak bildiğimiz e, önemli insanlar dahi Zerdüşt'ün in getirdiği yeni fikirleri kabul etmek istemediler. Sonra gün o gelip bir tas var. Kabileler geldi. Tabii kabileler de Türkiye'de halkın yüzü da ata geldi. Jol başçısı, evet. başkan. Evet. Ya, evet. sonra ıı, saklardan çıkıp ıı, Türk, at Türk atalarını geldi, solak kirli Evet özellikle bu kayanelerin lideri Kabi dediğimiz Kabi Biştasipa özellikle e, Zerdüşt ile muhatap oluyor. Evet, Zerdüşt'ü dinlemek istiyor. Onu, onun düşüncelerini anlamak istiyor. Sonunda Kabiler işte Tiyakani Biştasipa kaldı. Sadece, sadece Biştasipa Zerdüşt'ün düşüncelerini kabul etti. Onun için son bir soru. Osman Balanist'in yanında böyle tarih var. Kalayıp bir tarif var. Niye gözde? Kelgin gözde, o kaldan gözde. Mirak'ta Toran yerinde Honda basarken doğrusal yazar. Yani Evet, Yuhiti dediğimiz böyle hani Kumsular, Hunlar gibi Akunlar ya da Eftalikler dediğimiz bir halk yaşamakta. E, ee, Vişlasman'ın hükümdarlığının kıyı bölgelerinde. Hunlar'ın Gapla Toplu, Gapla Q. Q. Hı. Yani Hunlar'ın e, genetik haritasında onları biz Q ile sınıflandırıyoruz. Genetleri söyle. Onda Hiyanetler. дездадгрупа келмекте сонда оннан кейін бұлар ертерек болып тұр ғой протофон екі жүз үш жүз ғасыр бұйын келген адамдар болды Amerika'da yöre. Evet, şu anda bunların genetik kalitesindeki insanların benzerleri Amerika'da Kızılderili yerliler olarak da karşımıza çıkıyor. kişiye göz saygı verirken yerlerinde baykal var. De, Kırmızı, kalp kalp, kapı topu, kü, Evet, Q, evet, Q haplı grubu dediğimiz de, bunlara ait genetik e, temsilciler bugün Amerika'da yaşamakta. An... Altı aydan çıkan yerlerinde, derler yerinde der daha karşısındadır. onların da iyi eğitim sözüm için de Amerika'nın dışına Purchase sözü tırttır dedi. Evet yani Amerika Hintli yeri dediğimiz Amerika yerlilerinin dillerinde 400 kadar 400'ü aşkın kelime Türkçe ile yakından alakalı. Sonra e, kendi termin kendi birinci geniş bir Evet. Dünya üzerindeki ilk din savaşı arkadaşlar Zerdüşt'ün getirdiği din e, nedeniyle yapılmıştır yani Zerdüştün dinini kabul eden e, ile onlara karşı çıkan e, o Hunların e, savaşması neticesinde olmuştur. O savaşlarsa bu takar dış kimsiyette mi? Evet yani o önce Dini yani, Soğuz'da e, kendilerinin iş tasmanı, kendilerin Soğuz'da olur. Evet olayın bu yönünü e, genelde görülmez e, görülmezlikten geliniyor ama dünya üzerindeki ilk din savaşı hani bizim bildiğimiz Haçlı seferlerinden de önce bu e, Rüştas işte Van'ın ile bu orta zamandaki Eftalit diye adlandırdığımız, Akron, Hunsu, Hiyoid diye adlandırdığımız Hunlar arasında olmuştur. Sonra Karasanlılar, kendi çağının, Hunların kanunları, Kazak Türkleri, Rumlar, Gercanlıları, Rüştas evet. Van'ın canlıları, kendi ülkelerinin bölgeleri, Ereğiler, Ereğiler, Kosunçak, Evet, bu Din Savaşı'nda Aryanlar dediğimiz özellikle Kazak ruhlarının içerisinde de genetik çok yakın olan Aryanların da Vişlas işte Bey'i desteklediklerini görüyoruz. Sosyal böyle ben yeni ses yazdım ama böyle ben tıkakta e, yazdım, bakılacak. Zorba ben zaten bu taktikte zirklerimiz gerek, kararımız gerek. Yeni sonrası, ama Avesta'nın tarihi. Avesta kezinde e, Fransız, Fransız'da aldı olan ikin, Evet. Avesta Fransızca'da çevrilmiştir ve biz de bu yönlerini ön plana çıkarmalıyız. Yine gelirse tatlıktan sonra bence İranlar şu yönde bir sonuçta olur mu? Evet yani İran'dan ve Hint kaynaklarından çıktığı yönündeki bilgilerin aksine biz de kendi iddialarımızı desteklemeliyiz. Parçal, Parçal, Parkan Parçası, Balagöz, Balagöz, balangöz diyor. Evet. evet, yani o isimler de özellikle Türk dünyasının temelleriyle yakını göstermek. Bu parkların eski İranlılar diyebileceğiniz o liderin de ismi e, Balıköz evet. ismiyle Kazakçı'ya yakınlık göstermek. Cancak'ta Cenab'dan Mehmet koydu. Cancak bir Cenab'dan sonuçundaki fırlağınızdan gir geldi. E, tarifi burun Son Osmanlı Bayrağısı'nda Yergi Boyun Baskı Ziyetleri'nin Fatih Oğuncu Sattı'nda Aleyhis'te Zarkoşturan <laughs> Aleyhis'te Osman Bayrağısı'nda Yergi Boyun tarihte Evet, Avesta'dan da yola çıkarak çok eski tarihler hakkında bilgilere ulaşabiliriz. özellikle Avesta'nın kendisine başvurmalıyız ve o Avesta'daki cümlelere çok dikkat etmeliyiz kelimeler üzerinde. Çok korktum ettim de. Avesta, Zarastrizm, bizim ciğerini tutup olan Bak, basılan kiyen ya tecrübe ettik bu, sasyonikleri o kere doğru seyrediz at. Sasyonikler tarih çalışın, İran'ın Toran'da karmakası kalıp koyup, yani Evet, Rahman Bey özellikle sonuç olarak şunu söylemek istiyor. Yani Sasaniler olarak da bildiğimiz İran'ın özellikle Firdevs'in şahnamesinde anlattığı tarihlerin ötesinde Zerdüştün kendisi Turan'dan çıkma bir kişidir. Zerdüşt'lük de aslında Tengricilik dininden ayrılmadır. Ama sonradan İran'a kendi düşüncesini Turan'da kabul ettiremediği için İran'a gitmiş ve orada taraftar bulduğu için günümüzde İran'ın bir dini gibi gözükmektedir. Ha çıktı. İkincisi Evet, birinci olarak eee Zerüştlük Türk Turan dünyasından çıkmıştı. İkincisi olarak Zerüştlük dinini destekleyen Kayani'den bugünkü Osmanlıların atası olan Kayılar olduğunu söylüyoruz Hatta birincisi Turan'ın problemi çıktı. туранан шықтыезпроблемлард бізд оған дәлелдер көп соның ішінде полигеетер айтып жатыр тарихшылар айтып жатыр дегендей енді ғана тақырыптар ашылып атыр ғой сондықтан мына маұмт айт қандай тарихыны зерттеуіміз керек деген тарих бар жоқ болған кейін болашақта мүмкін ендігі келесі жиналыста мынаүндістан америкада жүрген нділерді шақырып осына келесі Evet, tarihçilerin ve genetik uzmanlarının yaptığı çalışmalar neticesinde kendi kaynaklarımıza daha fazla gitmeyi önem vermeliyiz ve gelecek seneki toplantımızda Türk dünyasıyla bağlantılar kurmak adına Güney Amerika'daki Amerikan yerlilerini de davet etmeyi Rahman düşünüyor ve bir toplantı istiyor. Özellikle bu Peru'da yaşayan Keçuvalar. 67 milyon Amerika tarafından önü saldırdı. O sokadan dost, ben de bana verilmekten çok. Yani milyonlarca Amerikan yerlileri hakkında şu anda biz sağlıklı bilgilere ulaşamıyoruz. Daha doğrusu o bilgiler var ama biz bunları araştırma yönünde çok fazla gayret göstermiyoruz. Yönetikten derlenme karamazdan, derlenme kat genetik e, deliller var mı? Bırak basmak adet sol kenceler kalmadı. Evet yani genetik uzmanları artık yani ne kadar araştırma da bu konuda bu konuda birçok bilgi olduğunu biliyoruz. түрік халқының зерттеуінде ренессанс басталды деп ойлаймын бұған енді тек қана жалғыз түрікі елі емес енді мына түрік халықтары өзбектер қырғыздар қазақтар түркмендер якуттар бәрі қосып башкүртлер татарлар қосылып жатыр ғой үлкен потенциал қосылды енді бәрін қосатын болса шыныменде онда толық жақсы ашық тарихты жазуға болады деген әңгіме сондықтан біз аспаннан түскен жоқпыз тарихымыз мол Var. Evet, Bak, biz e, biz gökten düşmedik, biz dünyaya sonradan gelmedik. Karşımızda büyük bir Türk dünyası duruyor. Türk dünyasına baktığımızda Kafkasya'da işte Azerbaycan'dan, Karşaylar'dan, Konuklar'dan, Orta Asya'da, Üzbekler'den, Türkmenler'den, Kırgız, Kazak ve Altay işte Yakut, Başkurt, Tatar büyük bir Türk dünyası karşımıza durmakta ve çok zengin bir tarihimiz var. Bu konuda değerli araştırmalar yaparak e, daha da ileriye gideceğimizi umuyoruz ve size Teşekkür ediyorum Rahman Bey konuşmasını dinlediğiniz için.